Art Siyasetin Sesi programını sunar.
Evet sevgili izleyenler, Siyasetin Sesi programından, Güneydoğu T V'den herkese merhabalar. Yine güzel bir akşamda siz sevgili izleyenlerimizle birlikteyiz. Tabii e, konumuz da illaki bahseder ki her programı açtığımızda e, ister istemez hatırlatıyoruz, unutmuyoruz, unutamıyoruz. Ülke olarak büyük bir deprem atlattık. Ardından Şanlıurfa bölgesinde ve Adıyaman bölgesinde bir sel felaketi. Ama hayat dediğimiz gibi her zamanki gibi devam ettiği için çok kısa bir zaman dilimi içerisinde adayların isimleri açıklanacak. Başvurular devam ediyor. Kimi partilerde sona erdi. Yani siyaset hız kazandı deyim yerindeyse bu kapsamda hakikaten sahaya çok erken inen isimlerden birisi. Sahada tecrübeli aslında bir yerde de bir isim. Merve Sefa Gök, yirmi sekizinci dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayımız. Şu anda Siyasetin Sesi programında bizlerle birlikte. Tabii ben e, Merve Hanım'ı daha öncesinden de yıllarca tanıyorum. Ailesini tanıyorum. Hakikaten çok değerli, çok kıymetli. Bugüne kadar e, emekleriyle bir iş yapmaya çalışmış değerli bir ailenin değerli bir ferdi. E, daha sonrası bir evlilik, dünya tatlısı bir yeğenim. Yani anlatmak istedim, çok samimi tanıdığım için çok samimi soracağım, çok samimi cevap alacağıma inandığım keyifli bir program geçireceğim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yakın zamanda asrın felaketiyle karşı karşıya kaldık. Sizler de dile getirdiniz. Bu felaket sonucunda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Şu anda da on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz. Bugün ikinci günümüz. Rabbim hayırlı ve bereketli kılsın. Bizleri mübarek eylesin inşallah.
Evet, peki. Yani zaten biz e, sohbet ederken, e, programa davet ederken hani bir deprem ardından yaşanmış olan bir sel felaketi var. E, siyaset konuşmak aslında ne kadar doğru olur diye de çokça konuştuk ama ne dedik, bir yerde de hayat devam ediyor tabii.
Doğru.
Bu minvalde e, bazı sorunlar yaşandığı zaman da Bu işin muhatabı yetkililer oluyor. E siz de bu işe talipsiniz aslında. Biz sizi belki tanıyoruz ama izleyenlerimizin de, seçmenlerin de, partililerinizin de sizi benimsemesi, sizi anlaması, sizi dinlemesi gerekiyor kanaatine vardık. O şekilde davet ettik. Sizler de kırmadınız. Bunun için de ayrıca ben teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tabii biz tanıyoruz ama e, merak eden izleyicilerimiz illaki vardır. Merak eden partileriniz belki e, bir sohbet fırsatı bulmamıştır sizinle. Hem onlar tanısınlar babında neler söyleyeceksiniz? Merve Sefa Gök kimdir diyelim.
Teşekkür ederim öncelikle. Ben Şanlıurfa Merkez doğumlu, evli ve bir çocuk annesiyim. İlk orta ve lise eğitimi Şanlıurfa Merkez'de tamamladım. Ardından Harran Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Muhasebe ve Vergi Uygulamalarını bitirdim. Daha sonrasında işletme lisans programını bitirdim. Hukuka merakım olduğu için adalet bölümünü okudum.
Ne güzel.
Şu anda da öğrenciliği sevdiğim için, okumayı sevdiğim için Harran Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Yüksek Lisans öğrencisiyim. Okul okumayı seviyorum, öğrenciliği seviyorum. Aktif bir öğrenciyim aslında ve bu öğrencilik tecrübem bir ömür boyu sürsün istiyorum.
Evet.
İş kadınıyım, Şanlıurfa'nın evladıyım, memleketimin insanıyım. Şanlıurfa'da yaşıyorum. Bu toprağın evladı olarak şunları söylemek istiyorum. Babam Mustafa Elma ve ağabeylerimin kurmuş olduğu şirketler topluluğunun yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda idari ve mali işler sorumlusuyum. Ee, bu şekilde.
Evet, çok güzel. Yani hayat ama aslında bir yerde devam ediyor. Öğrenci olmayı seviyorum demek hakikaten e, çok kibar, çok naif bir cümleydi.
Evet.
Çünkü hani insanlar böyle her şeyin ustasıymış gibi, her şeyin hocasıymış gibi çok bilen tavırları severler ama e, öğrenciliği seviyorum demek, yani hayata dair her şeyi öğrenmek istiyorum.
Evet.
Halen bir öğrenmek duygusunun olması da çok önemli bir şey tabii ki.
Aynen öyle.
Evet, e, tabii hani bu kararı bir kereden mi aldınız veya mesela partide daha önceden bir emeğiniz var mı? Ne zamandan bu yana AK Parti teşkilatındasınız? Buradan devam edelim isterseniz.
Biz de sevdalıya kaç yıldır partidesiniz denilmez Müslüm Bey.
Evet.
Çünkü biz partiye gerçek anlamda sevdalıyız. Partinin hamuruyla yoğrulmuşuz, mutfağında yetiştirilmişiz. Bir nefer olarak yetiştirilmiş insanlarız. Partiye iki bin on yılından beridir. Üniversiteyi bitirir bitirmez İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyesi olarak devam ettim. Ardında parti teşkilatında çeşitli görevler üstlendim. Halen de partinin bir parçası olarak görevimi devam ettiriyorum. Bu şekilde.
Evet, yani e, Şey de var ama aslında bir yerde bir tecrübe de var değil mi? Yani mesela iki bin on yılından bu yana aktif olarak diyorsun. Mesela o günden sonra da hayli bir seçim atlatıldı ve sahada çalışmalara katıldınız.
Evet.
Aslında bu da bir yerde sizin için tecrübe mi?
Tabii ki sahanın içindeydik. Hiçbir zaman sahanın tozundan kendimizi eksik bırakmadık. Her zaman halkla iç içeydik.
Hani sadece bugün o zaman, bugün sadece o zaman yani ben işte adayım, aday gösterilirsem veya aday adayım işte hani çalışmaları işte sürdürürüz falan gibisinden değil de öncesi de partiye bir emek, yani bir seçimin ne demek olduğunu bilen, koşuşturmuş biri olarak sizin için aslında bir yerde de kolay olacak gibi görünüyor.
Teşkilatın evladıyım.
Evet.
Ben bu teşkilatta yetiştim, teşkilatta büyüdüm ve büyümeye devam ediyorum. Rabbim nasip kısmet ederse hakkımızda hayırlı olan nasibimize nasip olsun diyoruz biz.
Evet, bu da güzel. Peki e, yani e, şeyi de merak ediyorum. Hani az önce söyledim tabii. E, siz sahaya yabancı değilsiniz. Birçok seçimde yine partinizle birlikte çalışmışsınız.
Evet.
Hani çalışmaların nasıl olduğu, nasıl yürütüldüğüyle ilgili bilgi sahibisiniz ama bununla birlikte tabii e, adaylık döneminde o zamanın milletvekillerini de görüyorsunuz. Daha sonra milletvekili olduklarını görüyorsunuz. Aklınızda ister istemez bir tablo oluşmuştur. Yani ben de mesela bir doktor da görsem, bir avukat da görsem, ben olsam diyorum mesela.
Hı hı. Evet.
Çok söylemişliğim vardır. Tüm bunları birleştirdiğiniz zaman size göre bir milletvekili nasıl olmalıdır?
Bana göre bir milletvekili öncelikle milletinin vekili olmalıdır. Milletiyle iç içe olmalıdır. Milletiyle gönül bağı kurmalıdır. İlk önce kendi teşkilatının içinde olup teşkilatıyla tek yürek olup birlik ve beraberlik içerisinde adım atmalıdır. E, milletvekili tek başına değildir aslında. Halkla bir bütündür. Teşkilatıyla bir bütündür. Hepsi birer parçadır aslında. E, bunlar birleştiği zaman bir milletvekili oluyor.
Evet.
Bugün e, milletvekili vatanını, milletini, memleketini, vatandaşlarını sahiplenmelidir. Bir gönül bağı kurmalarıdır. E, bugün Şanlıurfa için söylüyorum çünkü Şanlıurfa adayıyım. İlçeleriyle iç içe olmalıdır. Harran'dan Akçakale'sine, Birecik'ten Siverek'ine, Bozova'sından Surucu'na, Eyyübiye'sinden Karaköprüsü'ne, Haliliye'sine ve diğer ilçelerimizde olmak üzere. Bun, burada kırsalda insanlar ne yapıyor? Halkımız ne istiyor? Halkımız vekilini tanıyor mu? Bu çok önemli bir şey. Biz yeri geldiği zaman sahaya dayanıyoruz. Sahadaki arkadaşlar, vatandaşlar şunları söylüyorlar. Genç kardeşlerimiz şunları söylüyorlar. Biz vekillerimizi tanımak istiyoruz. Vekillerimizle iç içe olmak istiyoruz. Biz vekille aramızda bir resmiyet olsun istemiyoruz. Ee, bu samimi duygu çerçevesi içerisinde tabii ki, tabii ki aynen
Tabii bu en doğal haklar ama değil mi? Yani bir seçmenin kendi oyuyla milletvekili dokunmazlık verdiği birini tanıması, görmesi, sorunlarını ona aktarması.
ona yakın temasta bulunabilmesi tabii ki bu çok önemli bir şey.
Yani bu bence onun en doğal hakkı.
Ee, bu kopukluğun olmaması gerekiyor. Birlik, beraberlik çok önemli bir şey. Ee, teşkilatla iç içe olmak çok önemli bir şey. Ee, vatandaşınla köprü olmak çok önemli bir şey. Bugün vatandaşıyla köprü olup e, Teşkilatıyla birlik beraberlik içerisinde sahaya inen vekillerimiz e, daha farklı anılıyorlar. Yani onlar daha çok seviliyorlar.
Evet.
E, mevcut olan vekillerimize ve daha önceki vekillerimize de saygılarımı sunuyorum.
Evet, tabii şey de ben soracağım. Yani burada Cumhurbaşkanı'nın da yükünü kaldırmak olur bu tüm söylediklerinizin vasfında olan.
Tabii ki aslında
Yani sanki bütün yük Cumhurbaşkanı'nın peşinde, yani e, sırtında şey vardır. Yani hani nasıl olsa işte AK Parti bir tirajı var. Özellikle bu bölge için konuşursak hani kimi gösterse aday olur, işte veya milletvekili olur gibi.
hı hı.
Aslında burada da daha çok e, yüklenmesi gerekmez mi bir milletvekilinin? Daha çok çaba sarf etmesi gerekmez mi? Hani bu bölgede tamam vardır işte e, bizim şey dediğimiz e, oylar, oy yüksek olan işte aşiret falan. Yani bunun içerisinde tabii kendini aşmış, hakikaten partiye çok değer katacak isimler de vardır elbette. Geçmiş dönemde de olmuştur, mevcut dönemde de vardır, bundan sonrası da olacak ama böyle bir fırsatta ele geçtiği zaman Cumhurbaşkanı gerekse yükünü kaldırmak için, gerek kendi partisine vefa borcu olması için daha çok mücadele etmesi gerekmez mi aslında?
Mutlaka tabii. E, buradaki kurduğunuz şu cümle çok önemli. Aslında e, ben de bu cümleyi çok seviyorum ve kullanıyorum da. Biz Cumhurbaşkanımızın yükünü almaya adayız aslında.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanımızın yükünü alıp, halkımızla iç içe olup, gönül bağı kurup, onların gönüllerine dokunabilip, onlarla temas halinde olup, e, vatanımız için, memleketimiz için, vatandaşlarımız için biz ne yapabiliriz? Şehrimizi daha iyi noktalara nasıl taşıyabiliriz? Bugün biz nerede, dün neredeydik, bugün neredeyiz ve yarın nerelere gidebiliriz? Aslında stratejimiz bu şekilde. Ee, Şanlıurfa'yı biz nerelere taşıyabiliriz? Şanlıurfa'nın sesini hangi memlekette, hangi şehirde, hangi ülkede duyurabiliriz? Ee, bizim derdimiz bu aslında.
Aslında böyle de olması gerekiyor değil mi?
Evet, evet.
Yani bir milletvekilinin ilk tamamı. Çünkü şeye yani mesela işte vatandaş veya seçmen Cumhurbaşkanı'nı seviyor diye Cumhurbaşkanı'na oy veriyor.
Evet.
Yani genelde AK Parti'nin birçok oyunun Cumhurbaşkanı'na, direkt Cumhurbaşkanı'ndan dolayı verildiğini mesela biliyoruz.
Evet.
Ama Cumhurbaşkanı'na daha sonra ulaşamaz. Yani sorunlarını e, iletemez. Yani burada işte basamak ney, aracı ney, milletvekili. Milletvekilinin de yanında istemesi, görmesi de en doğal hakkı diye düşünüyorum ben.
Tabii ki de.
Peki <clears throat> yani daha önce de teşkilatta olmanız ve onunla birlikte e, sahaya iner inmez e, dikkatimi çekti aslında bir yerde de e, dikkatten kaçmadı diyeyim. Yani teşkilatları mesela ziyaret ettiniz, ilçe başkanlıklarınız gerek mer- merkezde gerek kırsalda, sosyal medyadan da takip ediyoruz doğal olarak e, aday adaylarımız neler yapıyor diye.
Doğrudur. Hı hı.
E, bu benim için önemli çünkü yani sadece bir dosya vermek yerine hani bir aday adayının çalışmalarının içeriğini görmek, neden aday olduğunu bilmek en doğal hakkım, bunu bütün partiler için söylüyorum. Sizi teşkilatınız mesela nasıl karşıladı, nasıl karşılıyor, neler yaşadınız? Bu da önemli aslında bir yerde.
Teşkilatımı ziyaret ederken merkez ve ilçelerimiz olmak üzere E, ziyaretlerimizi yaptık, yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Ramazan araya girdi. Biliyorsunuz ki yarın temayül var. Bu süreçte eksik kaldığımız birkaç ilçemiz kaldı. Onları da ziyaret edeceğiz. Babamın evine gider gibi, baba ocağına gider gibi karşılandım. Ee, sevgi ve muhabbetle karşılandık. Buradan ilçe başkanlarımıza ve teşkilatlarımıza saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Evlatlarını çok güzel ağırladılar, çok güzel sahiplendiler ve sahipleneceklerini dile getirdiler. Bu bizim için önemli bir şey. Demek ki bir gönül bağı kurabilmişiz teşkilatımızla. Demek ki o sevgiyi katabilmişiz, o enerjiyi verebilmişiz. Bu da bizi gayet onurlandırdı ve mutlu etti.
Evet. Peki şey merak ediyorum, mesela bir avantaj mıdır? Mesela e, aday adayı bayan e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de var. Hepsi bu yörenin, bu coğrafyanın insanı. Hepsi değerli kardeşlerimiz, bacılarımız, ablalarımız var içerisinde ama ha, genelde de böyle bilindik isimler. Hani bu seçim sanki böyle biraz da çok böyle e, eskimiş yüzler değil de yeni yüzler aranıyor imajı da veriliyor, mesajları da veriliyor aslında.
Hı hı.
Hani e, burada e, bunu e, sahada yansımasını hissediyor musunuz?
Aslında şöyle, yeni yüzlerden kasıt e, herkes e, eski yeni ayrımı değil aslında, onu öyle demeyelim.
Evet.
E, mevcut milletvekillerimizi de seviyoruz. E, sevdiklerini de dile getiriyor teşkilatımız. E, geçmiş dönemde görevini icra eden vekillerimiz için de aynı şeyler söyleniyor. Ama artık şöyle de, şöyle de söyleniyor. E, yeni yüzler olsun, yeni kanlar olsun, genç gençlerimiz olsun, enerjileri yüksek olsun, sahaya hakim olsunlar. Ee, sahada çalıştığımız adaylarımız, daha sonraki vekil olacak kişilerimiz bizimle birlikte enerjilerini paylaşsınlar ki biz de bunu vatandaşa aktarabilelim.
Çok güzel.
Ee, vatandaş artık enerjisi yüksek, e, güler yüzlü, e, kendiyle iç içe olabilecek, e, sürekli yeni kanlar istiyor aslında.
E, bu da az önce söylediğimizin aynısı yine. Tabii bir yer seçmenin hakkıdır ya. Yani bunu sadece onun için değil, mesela bir e, devlet dairesine gittiğinizde oradaki memuru dahi öyle görmek istiyorsunuz. Ki düşünün, kendi oyuyla milletvekili yaptığı bir insandan da bunu beklemesi en doğal hakkı.
Doğrudur.
Peki vatandaşın rüzgarı nasıl? Yani giderken ilçe teşkilatlarına illaki işte kapıda, sokakta dolaşıyorsunuz. Artık bir aday adayısınız. İnsanlar acaba e, ne istiyor veya işte mesela bizden talepleri neler veya bugüne kadar beklentileri beklemiş oldukları ama bizim veremediğimiz eksikler, bana nasip olursa bu yolda da devam ederim, bunu da çözmeye çalışırım dedikleriniz var mı?
Var aslında. E, cümlenin ortasında da sorduğunuz sorularda da cevap vermiştim. Tekrardan teyit edeyim. Vatandaş şunu istiyor. Vekilini tanımak istiyor.
Evet.
E, vekilini ismen değil, şahsen tanımak istiyor. Onun kişiliğini bilmek istiyor.
E, memleketine, ilçesine geldiği zaman sorunlarını rahatlıkla anlatabilmek istiyor. E, vatandaşın istediği bu.
Evet. Çok şey istemiyor aslında, değil mi?
Teş- Aslında çok e, basit şeyler.
Evet.
E, yani çok daha istemiyorlar bizlerden, çok büyük şeyler istemiyorlar. Sadece samimiyet istiyorlar. İkili ilişki istiyorlar. Sohbet ve muhabbet istiyorlar. Başka da bir şey istemiyor.
Evet. Ya bir sorun varsa da zaten büyük bir olasılıkla genel toplumu kapsayacak sorunlardır ki bir milletvekilinin esas görevleri arasında yer alıyor diye biliyorum.
Evet. Evet.
Peki e, az önce siz söylediniz, inanın unutmuştum. Yarın e, temayül yoklaması var diye biliyorum ben.
Evet.
Yani burada e, mesela teşkilata da yabancı değilsiniz. Temayül yoklamasında mesela ben dahi oy verecek olsam e, veya işte illaki öyle dostlarımız da vardır.
Hı hı.
Onlardan beklentileriniz neler? Yani bunu hangi yönde kullanmalarını arzu edersiniz, temenni edersiniz?
E, temayülde oy kullanacak değerli ve kıymetli arkadaşlarıma şunları söylemek istiyorum. E, adaylarımızı seçerken tabii ki aday listelerimizdeki bulunan aday adaylarımızın hepsi birbirinden değerli ve de kıymetli insanlar. Buradan herkese selamlarla saygılarımı sunuyorum. Ama e, biliyorsunuz ki on dört tane seçme hakkımız var aday adaylarımızdan.
Evet.
Bu on dört tane isimlerimizi de tercih ederken lütfen eğitim seviyesine dikkat edelim. Vizyon sahibi olmasına dikkat edelim. Teşkilatın içerisinde yetişmiş mi? Bunlara dikkat edelim.
Evet.
Partisini iyi tanıyor mu? Partisinin tüzüğünü iyi biliyor mu? Memleketini iyi tanıyor mu? Şehrini iyi biliyor mu? Şehrinin sorunlarını biliyor mu? Ee, buradan meclise gönderdiğimiz zaman mecliste Şanlıurfa'nın şanına yakışır bir şekilde bizleri savunabilecek mi? Bunlara çok dikkat etmelerini istiyorum. Ee, bu şekilde.
Evet. Peki ben e, şey de söylüyorum. Yani hani e, illaki ister zaten siz bunun için aday aday olmuşsunuz ama mesela ben hep şey söylerim.
Hı hı.
İş ne olursa olsun kadının olmadığı yer biraz eksiktir.
Evet.
E, biraz ruhsuzdur.
Evet.
Mesela e, biraz şefkatsizdir.
Evet.
Bir kadın demek anne demek. Yani her şeyden önce mesela. E, aday listesinde e, biraz öne çıkarılabilir mi aslında bu? Böyle bir e, beklentiniz var mı? Yani o, o sizce de olmalı mıdır? Veya benle hemfikir misiniz yani bir kadın olarak?
Şöyle söyleyeyim e, Müslüm Bey. Tabii ki kadın adaylarımız olmalı. Olmak zorunda aslında. Ben de bir adayım. Ama e, şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Kadın adaylarımızı da erkek adaylarımızı da seçerken e, bu dengeyi oluştururken e, dengelere dikkat etmek gerekiyor. Bizleri meclise gönderirken de lütfen kadın ve erkeklerin dengesini oluşturacak şekilde göndermelerini te- temenni ediyorum.
Bu da güzel bir duygu.
Burada e, kadınlar, e, erkeklerimiz nasıl ki dışarıda kadının yükünü alıyorsa, kadınlarımız evlerin içerisindeki erkeklerimizin yükünü de alıyor. Yeri geliyor dışarıda erkeğin yükünü de alıyor. Yeri geliyor tarlada erkeğin yükünü alıyor. Kadın aslında her yerde, tek bir yerde değil ve her yerde de olması gerekiyor.
Evet, yani özellikle de Doğu bölgesinin, yani bu bölgelerin de buna sanki daha fazla ihtiyacı var. Yanılıyor muyum?
Tabii.
Yani çünkü genel manada baktığın zaman hani belki batıda biraz bu aşılmış ama son zamanlarda böyle daha çok trafikte bayan görüyoruz.
Aynen.
Daha çok işte çalışanlar görmeye başladık. Ee, yani ama batıda mesela bu yıllar öncesinden vardı. Siyaset diliminde de aslında bayan olursa, yerel yönetim için dersiniz bunu veya genel seçim için dersiniz.
Evet.
Ee, bir bayanın e, hayata bakışı bir defa çok farklı. Biraz daha böyle naif bakar, biraz daha böyle duygusal bakar.
Hı hı.
Biraz daha vicdanlıdır sanki ya. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor acaba?
Öyledir. Anaç yapısından dolayı öyledir.
Bu, bu, bu kapsamda tabii adaylık süreci nasip kısmettir.
Evet.
Yani bunu siz benden iyi biliyorsunuz.
Evet.
İnançlı da birisiniz. Biliyorum, sizi tanıyorum çünkü. Ee, olur olmaz e, ayrı bir mevzu belki ama bir anne olarak, bir kadın olarak bölgemizin kadınlarına, annelerine neler söylemek istersiniz? Onlardan beklentileriniz neler? Bu fikirlerinizi de açıkçası merak ediyorum. Yani.
Güneydoğu bölgesinde kadınlarımızın sesi gür çıkar. Kadınlarımız isterse her şeyi başarır. Kadın isterse her yerde kendini belli ettirir ve başarıya giderken hiçbir engel tanımaz. Buradan
Yeter ki yani o fırsat verilsin, değil mi? Biraz daha sanki onu...
yeter ki o fırsat verilsin. Aslında kadına fırsat verilmese de kadın bir şekilde o fırsatı yakalayıp e, o dengeyi yakalamaya çalışıyor. Burada Cumhurbaşkanımıza bunu es geçemem. Çünkü Cumhurbaşkanımız gerçekten kadınlara çok önem veriyor. Gençlere önem verdiği gibi. Ama kadınları en çok destekleyen Cumhurbaşkanımıza saygılarımı sunuyorum. Ee, eskiden böyle değildi.
Evet. Yani sanki ben, ben de e, hatırlıyorum.
Eskiden kadınların sesi çıkamazdı.
Yani bu kadar kadınlar sahada değildi.
Ee,
Siyasetin içerisinde değildi daha.
tek sahada değil, tek sahada söylemeyelim. İş dünyasında da öyleydi.
Evet.
Ee, biraz önce araç kullanmaktan bahsettik. Eskiden kadınlarımız evden dışarı çıkmazlardı. Sadece çocuk bakarlardı. Ama Cumhurbaşkanımızın gelişiyle birlikte bu dengeler değişti. Artık kadın her yerde noktasını ben Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan eşittir kadın her yerde diyorum. Çünkü onun öncülüğünde, onun liderliğinde kadınlarımızın sesi daha da gür çıkmaya başladı.
Evet, bu da güzel bir şey. Yani e, çünkü e, biraz da kadınların desteği çünkü çok farklı bir şey. Yani evin içerisinde bir kadının desteklediği yer sanki biraz daha güçlü görünüyor aslında.
Baskındır tabii, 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 tabii.
Onu benden daha iyi analiz etmişsinizdir.
Aynen.
Yani sürekli kadın kollarında çalıştınız.
Kadın karar vermişse, evet, kadın karar vermişse e, tüm roller değişir.
İşin rengi, işin şeyi değişir diyorsunuz.
Değişir, aynen değişir.
Peki yani e, Dediniz ya teşkilattasınız, özellikle kadın kollarında çokça görev aldınız.
Hı hı.
E, kadın toplumlarının veya topluluklarının olduğu bölümlerde daha fazla e, çalışma fırsatı buldunuz.
Evet.
Genel manada özellikle bizim şehrimizde, Şanlıurfa'da kadınlarının, bu bir ev kadını olur, iş kadını olur.
Hı hı.
Burada hayatını idame eden kadınlarının Cumhurbaşkanı'na veya AK Parti'ye bakışı nasıl nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kadınlarımız Cumhurbaşkanımızı gerçek, bunu sahaya aslında indiğinizde bu sesi daha çok duyuyorsunuz.
Evet.
Çünkü bugün biz kırsala özellikle gittiğimizde oradaki kadınlarımız Cumhurbaşkanımızı daha daha fazla seviyorlar. Daha daha fazla söylüyorlar. Çünkü e, şunu çok iyi biliyorlar ki Cumhurbaşkanımızın gelişiyle birlikte e, onun liderliğiyle, onun öncülüğüyle kadınlarımız artık erkeklerin yanında daha rahat konuşabiliyorlar. Toplumun içerisinde daha rahat hareket edebiliyorlar. Artık onlar da diyorlar ki biz de buradayız, biz de varız.
Ya hissediliyor değil mi artık bu?
Bu hissedilmeyecek kadar değil.
Evet.
Bu hissedilmeyecek kadar değil yani.
Ya ki bahsettiğiniz mesela kırsal hani.
Bugün size, aynen bugün size şöyle söyleyeyim, e, buradan çıkışta isterseniz rastgele e, bir kırsalımıza inelim, hiç fark etmez nereye gittiğimiz. Bir kapıyı tıklatalım ve içeriye selamünaleyküm diyelim, bir girelim. Emin olun oradaki enerji benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oradaki enerji bambaşka yani.
Evet. Peki kırsal dediniz, birçok da seçime katıldığınızı, seçimde AK Parti için çalıştığınızı biliyoruz. Yani Şanlıurfa'nın genel e, tabusu elinizde var değil mi? Yani böyle e, neyin nerenin neye ihtiyacının olduğu veya gittiğinizde yabancılık çekmediğiniz, işte burada şu sorun aslında bugüne kadar çözülmeliydi, şu bölgenin aslında bu sorunu vardı, biraz uzun zaman aldı.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Olursa nasip olursa ilk önceliğim bu olacak dedikleriniz de var değil mi? Yani bu.
Tabii not aldığımız yerler var. Projelerimizle birlikte sahada gördüklerimizi not alıyoruz. Not aldık da. E, şu anda da e, kendimizin oluşturduğumuz projelerimiz var. Allah nasip kısmet ederse e, daha sonradan tekrardan sizinle bir araya gelirsek bu projelerimizi de dile getireceğiz.
İnşallah. Ya bir ekibimiz de var değil mi? Sadece öyle hani dosya verip aday adayız diye oturup bekleyenlerden <laughs> değilim diyorsunuz.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır, asla.
Bu da güzel bir şey.
Asla.
Öyle olması gerekmez mi aslında?
Ee, ben
Yani şimdi ben geçen bir dostane ortamda şunu söyledim. Dedim ki ya üç yüz elli civarı, üç yüz otuz civarı aday adayından bahsediyorlar. E, neyi? Tamam, e, evet işte hepsi dosya vermiş. Kimse yanlış anlamasın ne olur.
estağfurullah.
Yani e, peki mesele bu mu? Bitti mi yani? Yani şimdi e, mesele aday adayı dosyası vermek veya aday olmak veya milletvekili olmaksa on dört milletvekilimiz var zaten.
Öyle değil.
Yani birinin çıkıp böyle sizin gibi hakikaten hani ben bunun için adayım ya. Yani bunun için adayım. Şu projem var benim.
Evet.
Yani şu eksikliği gördüm ben. E, nasip olursa ilk önceliğim bu diyeceği şeyleri de aslında toplum istiyor sanki yani.
Toplum artık bazı şeyleri, Müslüm Bey, toplum artık bazı şeyleri sözlü olarak duymak istiyor.
Hatta bunun için çok geç kalındı yani.
Yani artık bazen sözlü olarak söyleneni artık belgelenmek istiyor. Yani bugün çözüm istiyor, aynen artık çözüm odaklı olsun diyor.
Yani çözümünü istiyor artık doğal olarak.
Bunu söyledi, bu vaatlerde bulundu ama bunları gerçekleştirmedi. Artık toplum bunu istemiyor.
Evet.
Bun, bunun da hızlanması için tabii burada hakikaten milletvekillerine ve yerel yönetime çok şey düşüyor aslında.
E, toplumu top Evet.
Yani çünkü sonuçta sizden talep edenler de şahsi kendi çıkarları değil, bölgelerden bahsettik, bölge sorunlarından bahsettik. Orada birçok insanı kapsayan bir şeyden bahsediyoruz.
Evet. Hı hı.
Bunun hızlanması lazım ama.
Evet. Burada da e, bizlere görev düşüyor.
Evet. Nasip olursa yani bu güzel bir şey olur ya.
Nasip olursa. E, şimdi Rabbim nasip ederse, zaten kaderimizde varsa e, bize nasip olur.
Yani hani düşünsenize. <clears throat>
Kaderimizde olmasa da zaten bu teşkilatın evladıyız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, bizim için değişen bir şey yok. Yine bu sahanın evladıyız. Yine bu memleketin evladıyız. Yine elimizden gelen ne varsa yapmaya hazırız.
Peki, e, vaktiniz sizin de dar biliyorum. Çünkü yarın bir temayül yoklaması söz konusu. Halen sahadasınız, e, çalışıyorsunuz. Son olarak izleyenlerimize, seçmenlerinize, AK Parti'ye gönül vermişlere e, veya size ekrandan e, şu an denk gelmiş izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sizi izleyiciyle baş başa bırakayım isterseniz.
Teşekkür ederim Müslüm Bey.
Rica ederim.
Beni şu anda izleyen değerli izleyicilerime, büyüklerime, Fatma teyzeme, Hatice neneme, genç kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen oylarımızın kıymetini bilelim. Oy verirken sadece oy vermek için oy vermeyelim. Bir kere de böyle olsun demeyelim. Deneme yapmayalım. Oylarımızın ne kadar kıymetli olduğunu bilelim. Bunu bilerek, bunun bilinciyle oy verdiğiniz kişilerin vizyonuna dikkat ederek oy kullanalım. Ee, sizleri saygı ve minnetlerimle selamlıyorum.
Evet, biz de tabii her aday adaya dilediğimiz gibi size de başarılar diliyoruz. Hani özelde belki çok şey söylemem gerek ama normalde biraz da bir gazeteci kimliğimiz var.
Teşekkür ederim.
Belki çok bir şey söyleyemem ama e, hakikaten biz de e, istiyoruz, biz de özlüyoruz. E, bu işi iyi yapabilecek insanların artık sahada olması gerektiğine inanıyoruz. E, bugüne kadar da güzel şeyler yapıldı bu şehirde. Asla inkar edilemez. Daha daha iyisi için de mücadele etmek e, lazım. E, siz en azından bu cesareti gösterdiniz. Bugün aday adaylığınızı açıkladınız. Size ve tüm aday adaylarına başarılar diliyoruz bize. E, bu e, sahayın e, resmini de göstermiş olduğunuz için diyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgili izleyenler, Merve Sefa Gök, AK Parti yirmi sekizinci dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı bir kız kardeşimiz. Ee, sonuç itibariyle e, bu yolda e, ben de varım diyenlerden birisi e, ve e, aday adaylık müracaatıyla birlikte sahada koşuşturmuş. Ama bugün de sizinle tanışsın, sizler de Merve Hanım'ı dinleyin dediğimiz için kendisini davet ettik. Sağ olsun o da icabet etti. Teşekkür ediyoruz kendisine bir kez daha. En büyük teşekkür de her zaman olduğu gibi siz sevgili izleyenlerimize. Çünkü neden? Hangi mekanda olursanız olun orada ekranlarınız aracılığıyla bizi konuk ettiğiniz için. Sağ olun, var olun. Mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Cafe Art Siyasetin Sesi programını sundu.